Dairesel su dalgalarının düzlem engelden yansıması. Doğrusal su dalgalarının yansımasına baktık. Şimdi dairesele bakalım. Daireselde de benzer durumlar geçerli gençler. Şeklim bayağı kötü olmuş ama ancak bu kadar çizebildim. Kusura bakmayın. Bir dairesel su dalgam düzlem engele çarptıktan sonra sanki şurada hayali bir kaynak var da tekrar oradan geliyormuş gibi yansıyacak. Yani bir müddet sonra aynı görün- görüntüsünü alacak gençler. Yani şunu devam ettirirsem çarpıp tekrar aynı haline gelecek. Bu gerçek kaynağımla hayali kaynağım simetriktir. Yani birbirine olan mesafeleri aynıdır. İlk başta söylediğim şeylerle ilgili biraz soru çözmek istiyorum gençler. Yani benim dalgalarda, özellikle yay dalgalarında şu formüle değinmiştim. Hani hız neydi? Lambda çarpı F ya da lambda bölü T'ydi değil mi? Bu bütün dalgalar için geç- geçerli bir formüldür. Ya bununla ilgili biraz soru yapalım. Bana bir soru vermiş. Farklı dalga leğenlerim var. Bu dalga leğenlerinde oluşan dalgaların, su dalgalarının dalga boyları ve frekansları vermiş. Buna göre diyor hangi dalga leğenindeki su derinlikleri birbirine eşittir? Gençler su derinliği diyorsa neye bakacağım? Hızlara bakacağım. Aynı derinlikli dalga leğenlerindeki hızlar aynıdır. O zaman birincisine bakıyorum. V K lambda F, V L lambda çarpı iki F, V M iki lambda çarpı iki F, V N iki lambda çarpı F. Ya şu ikisinin aynı olduğunu gördük değil mi? Hızları. Hız aynıysa derinlik de aynıdır. Bunu unutmayalım. O zaman K ve N diyorum. Bu iki dalga leğeninin derinlikleri aynıdır. Devam edelim. Sıradaki soruyla. Altıncı sorum. Şöyle kağıtları düzenleyelim. Bir dalga leğenindeki su dalgalarının hızı aşağıdakilerden hangisine bağlıdır? Ne dedik? Hız ortama bağlı. Yay dalgalarında ne demiştik? Bir yay dalgasının hızı da ortama bağlıydı. Değil mi? Burada da aynı şey geçerli. Ortama bağlı. Şıklara bakalım hangisinde ortam var? Genlik diyor. Hayır. Dalga boyu. Hayır. Frekans. Hayır. Frekans kaynağa bağlı. Dalganın yayılma doğrultusu. Hayır. Su leğenindeki derinliğe. Evet. Leğendeki derinlik ortamdır değil mi? Ortama bağlı olduğu için cevabım D seçeneği oldu. Bir sonraki soruyla, güzel bir soruyla devam edelim. Ne diyor bakın. Bir dalga leğeninde X noktasındaki doğrusal dalga kaynağının yaydığı dalgaların üstten görünüşü şekildeki gibidir. Bakın üstten görünüşü şekildeki gibi olan bir doğrusal dalgam var. Bir M seviyesinden ayırmış. K L uçları var. Diyor ki bu L'nin K L ayaklarına ince özdeş takozlardan birer tane yerleştirilirse. Hı. Yani yukarı kaldıracak.
Yani şöyle K L ucu kağıdın şurası dersek kaldıracak. Şöyle kaldıracak. Haliyle su burada birikmez mi? E, su burada birikirse buradaki derinlik artar. Şuradaki derinlik azalmaz mı? E, buna göre yorum yapalım. Dalgaların frekansı değişmez. Evet, frekans kaynağa bağlıydı. E, kaynak değişmediği için frekans değişmez. Bu doğru. X ile M seviyesi arasındaki dalga boyu azalır. X ile M seviyesinde burada daha çok su birikecek. Su derinliği artacak. Derinlik arttığında bu kaynağa bağlı değişmiyor. Derinlik arttığında hız artıyor. Hız artınca dalga boyu artmıyor muydu? O zaman dalga boyu artar. Bu yanlış. Olmadı. Dalgaların yayılma doğrultusu değişmez. Evet. Bu doğrultuda dalgam yayılıyordu. Yine bu doğrultuda, yani şu doğrultuda yayılmaya devam edecek. Bu doğru. Hangileri doğru olur diyor. bir ve üç benim cevabım. Devam edersek. sekizinci sorum. Üstten görünüşü şekildeki gibi olan bir atma iki ortamına geçince görünümü şekildeki gibi oluyormuş. Buna göre K L M bölgelerinin derinlikleri H K, H L ve H M arasındaki ilişki nedir? Yani benim üç farklı ortamım var. Şu şekilde bir atmayı oluşturdum. İki ortamına geçtiğinde, bakın şu ortama geçtiğinde bu görünüm almış. Gençler, derinlik arttıkça hız artıyordu değil mi? En hızlı hangisi o zaman? Şu L'deki. En önde bu. O zaman en derin L'dir. Daha sonra K. En geride olan M. O zaman en sığ olan M'dir. Yanıtım bu olur. Devam edelim. Dokuzuncu soru. Bir L'nin var. Bir nolu kenarında üretilen dalgalar iki nolu kenarına doğru ilerlemektedir. Yani şuradan ben dalgayı ürettim. Şuraya doğru iki nolu kola doğru, uca doğru ilerliyor. Buna göre diyor, ne demiş bakalım. Birinci dalganın K bölgesindeki frekansı M bölgesindeki frekansından büyüktür. Birinci değil bu. Birinci madde tabii. <laughs> Kendi yazdığımı okuyamıyorum. Buna göre bir. Dalganın K bölgesindeki frekansı M bölgesindeki frekansından büyüktür. Ben buradan dalgayı ürettim. Buraya doğru geliyor. Ürettiğim dalga kaynağa bağlı, frekans kaynağa bağlı olduğu için değişmez. Değil mi? Bu yanlış oldu. K L M bölgelerindeki dalga boyları arasında ilişkisi vardır. Gençler, en derin ortamda dalga boyu en büyüktür. En sığ ortamda en küçüktür. En derin burada hangisi? L. Daha sonra M, daha sonra K. O zaman L ortamındaki dalga boyu büyüktür. M ortamı, o da büyük K. Doğru. Hızlar da aynı şekilde. L ortamındaki hız büyüktür. M ortamı, o da büyüktür. K ortamı. Cevabım ne oldu? iki ve üç oldu. Devam edelim. Parabolik engelden yansımaya bakalım. Gençler, parabolik engelim iki türlüdür. Çukur ve tümsek engeldir. Çukur engelden doğrusal bir su dalgasının yansıması şöyle. Şimdi şurası çukur engelin odağı dersem. Gençler, atmam şu şekilde geliyor. Bu şekilde geldikten sonra odaktan geçecek şekilde bükülür. Şöyle bükülür. Şöyle yoluna devam eder. Yani bu görünüm alır. Yani odaklanır. Şurada bir nokta haline gelir. Daha sonra tekrar dağılır. Şimdi hangi uç K, hangi uç L derseniz, bakın K'yı devam ettirelim. Şurası K. O zaman şurası L. K şuradan devam ediyor o zaman. Şurası K. Şurası L olur. Buna dikkat edelim. Tümsek engelden yansımaysa, tabi bu arada F dediğim odak. Onu da belirtelim de. Odak. Tümsek engele gelen atmada şu şekilde. Gençler, tümsek engel dediğimde şu görüntü. Yani çukur engel şu, tümsek engel bu. Şimdi tümsek engele gelen atma. Yine bakın. Devam ettiriyorum. Şöyle geldi. Sanki odaktan geliyormuş gibi dağılır. Şöyle olur. E şu uç K idi. Şu uç L idi. Şu şekilde ne yapacak? Yansıyacak. Tümsek engelden yansımam da böyle oluyor. Devam edersek. Dairesel su dalgalarının parabolik engelden yansıması. Demin doğrusal su dalgasının parabolik engelden yansımasına bakmıştık. Şimdi dairesele bakıyoruz. Gençler, morla çizdiğim gelen, gri ile çizdiğim yansıyan dalgam. Burası odak. F dediğim odak. Demin söylemiştim. M dediğim de merkez.
Yani merkez dediğim şu engeli ben birleştirip şöyle bir daireye tamamlarsam ya da çembere tamamlarsam merkezi olmuş oluyor. Odakla merkezin yarısı. Optik konusuna gelince daha ayrıntılı göreceğiz. Eğer gelen dalgam merkezin dışındaysa yansıyan dalgam odakla merkez arasında olur. Gelen dalgam merkezin dışındaysa yansıyan dalgam odakla merkez arasında olur. Bu bir özellik. Bu özelliği bileceksiniz. iki. Gelen dalgam merkezdeyse, morla çizdiğim gelen dalga, yansıyan dalgam da merkezde olur. Bak gri içe çizdim. Griyi. Görünüyordur umarım. O zaman neymiş? Gelen dalga merkezdeyse yansıyan dalgam da merkezde olur. Şuna devam edelim. Üçüncüsü. Gelen dalgam odakla merkez arasındaysa yansıyan dalgam merkezin dışındadır. Bak, gelen dalgam odakla merkez arasındaysa yansıyan dalgam merkezin dışındadır. Şunun tam tersi değil mi? Bakın ilkinde gelen dalgam merkezin dışındaydı. Yansıyan odakla merkez arasında. Burada da gelen dalgam odakla merkez arasında, yansıyan merkezin dışında. Yani birbirinin tersi. Şu bir ile üçüncü maddem birbirinin tersi. Siz de bu konuya çalışırken yazarak çalışırsanız, yani videoyu durdurup yazarak çalışırsanız daha faydalı olur. Yani çizersen, çizerken öğreniliyor aslında bu şekiller. Yoksa kafa karıştırıcı olabiliyor. Dördüncü, odakta dairesel bir dalga oluşturdum. Bu oluşturduğum dairesel dalgam çukur engele çarptıktan sonra doğrusal hale gelir. Dairesel oluşturdum odakta. Çukur engele çarptıktan sonra, yansıdıktan sonra doğrusal hale gelir. Deminkinde bakın odaktan şurada gönder şöyle göndermiştim bakın. Doğrusal dalga göndermiştim. Dairesel hale gelmişti. Yani şunları ben devam ettirirsem ne olacak? E, daireye tamamlayacak. Tam tersi. Tam tersi. Dairesel de burada doğrusal oldu. Tamam mı? Devam edelim. Eğer dairesel dalgam odakla, şuraya da tepe deniyor gençler. Bunu optik konusunda daha net göreceğiz. Odakla tepe arasındaysa, şöyle yazayım tepe. Şu dışarıdan gelmiş gibi olacak, yansıyan daha büyük olacak. Aynı şekilde dairesel dalgayı ben tümsek engele gönderirsem şuradan daha yakın, bakın. Şuraya daha yakın bir mesafeden yansıyormuş gibi ne olacak? Yansıyacak. Dediğim gibi bu şekillerle ilgili soru çözdükçe, bu şekilleri çizdikçe oturacak. Yani karışık gelmiş olabilir. Anlıyorum sizi. Ama işte soru bakmanız lazım. Gençler başka türlü olmaz yani. Mesela şöyle bir soru yapalım. Sorular da basittir bu arada. Ne diyor? Şekildeki doğrusal su dalgasının çukur engelden yansıdıktan sonra alacağı görüntü nasıl olur? Bak doğrusal su dalgam çukur engele geldikten sonra nasıl olacaktı?
Bakın şöyle. Doğrusal. Ne olacaktı? Bir yerde odaklanacaktı. Bakın çizdim. Şöyle çizdim. Sonra birleştiriyorum. Şöyle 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 birleştirdim. Bu görüntüyü alır. Şu okları da ucuna çizin. Yine ben şuna K, L dersem şurası, bak K'yı devam ettirdim. Şurası K, L olur. Şurası K, şurası L şeklinde görünüm alır. Yani şu okları da devam ettirin. Yani doğrusal dalgam ne oldu? Dairesel oldu. Tamam mıyız? Bir sonraki soru. Bir tane atmam var. Diyor ki tümsek engele gönderilen K O L atmasının engelden yansıdıktan sonra alacağı görünüm ne olur? Bak tümseğe gönderdik. Tümsekten geri gelecek düz engele, düz engelden yansıdıktan sonraki halini soruyor aslında. Tümseğe geldiğinde gençler ne olacaktı? Sanki şunun odağından geliyormuş gibi. Olmayacak mıydı? Şöyle. Bak şu K. Şöyle çizeyim. Şu O. Şu da L. Şimdi bu bu engele çarptıktan sonra, tabi bu engel yeterince uzun. Benim şeklime bakmayın. Buraya çarptıktan sonra da gençler doğrusal engele gelen atma aynı şekilde ne yapacak? Yansıyacak. Ne olacak? Şöyle bir görüntü alacak. Daha büyük tabii şundan. Şu ucum yine K, O, L olacak.